Bugün sizlerle birlikte BrookHaven yeni güncelleme tanıtım yapıyoruz. Öncelikle sesime bakacağım. Açık mı diye arkadaşlar merak ediyorum, bazen olmuyor. Hmm. Bakmayın arkadaşlar, olmadı. Tamam. Heh, tamam açıkmış, bilmiyorum. Öncelikle yeni ev geldi arkadaşlar. Onu sonra göstereceğim. Öncelikle bir pembe geldi böyle. Öbür kişini sen çıkar. He. Bir de böyle geldi arkadaşlar. Ama pembesi daha güzelmiş. Arkasında şey varmış.
Arkadaşlar renk değiştirebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, ama sadece bunları arkadaşlar. Bakın yeşil yaptım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben mavi yapayım. Bak mavi yaptım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bak pembeyi daha güzel arkadaşlar. Pembeyi seçip boyayabilirsiniz premium'unuz yoksa. Bu hesap başka hesap arkadaşlar. Hesabım gitti benim.
Hesabını çaldılar desene.
Hayır, çalmadılar, çalmadılar. Girilmiyor arkadaşlar hesabı sadece. Yani ama yani gitse de sevindim çünkü yani sevinmedim ama.
Anam benim mahalle lan. Arkana oturacağım dur.
Lan deme lan deme.
Arkana oturacağım.
Arkadaşlar arkamdaki şey ne güzel, ben pembesinin daha güzel.
Gel oturacağım. Oturamıyorum.
Arkadaşlar pembesi daha güzel.
Oturamıyorum.
Bak arkasında ım, beyazın yok.
Rengini değiştireceğim.
Aynen.
Giyinebilirim.
Gel şimdi evi tanıtalım. Arkadaşlar bu arada videoda şimdi çekeceğiz biz.
Oble, ole, hula, hula.
Ne, ne çekeceğimizi söyleme Kerem.
Tamam. Söyleme.
Görürler. Önce bu videoyu açacağım. Yeni ev geldi inşallah buralarda yeni ev.
Dur ben şuraya çıkartayım evi.
Hayır çıkarma, gel gel. Üst kata çıkaracağım ben. Yanıma gel. Arkadaşlar bir tane alt geçit var arkadaşlar bu evde.
Anam. Anam. Anam.
Bakın arkadaşlar hemen karşınızda böyle çizgili ev. Bankaya çok benziyor ama.
Eh.
Arkadaşlar havuzu bedava bu evin. Değil mi Kerem? Havuzu bedava.
Ay, evet.
Çok güzel ama.
Herkes alabilir.
Evet, havuzlu ev bedava abi.
Heh, çok yoruldum Çınar.
Gel Kerem sor. Hadi. Yalancıktan yapma. Arkadaşlar bu evin içinde bu oyun şeyleri var. Çok güzel. Alt katı en son göstereceğim. Burada iki tane var. Çok iyi olmuş bence. Burada tuvalet var. Arkadaşlar ayıp bakın. Şuraya bakın, kamera var ya. Ben burada tuvaletimi yapıyorum. Kameradan birisi bakacak. Aa bak. Burası güzel olmuş. Üç, üçüncü de bu yatak arkadaşlar. Ee, şurada iki tane var. Burada da bir tane. Ama bu güzel olmuş bak, bilgisayarın yerini sevdim. Arkadaşlar kitap okuma yeri, kütüphane yapmışlar ya. Tam bir kütüphane bak. Bakın kütüphane. Orada ya.
Anam çok korkuyorum. Burada kaldım.
Bakın arkadaşlar bu şeylere tıklıyorum, bir şey olmuyor ama buradaki kitaba tıklarsanız alınıyor tabii. Buradaki kitaba tıklayın, üstüne bastığım onun için. Bir gizem az önce bir gizem yarattım.
Yere düştü az önce kitap birden. Siz de gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum. Ama su düğmeyi merak ettim. Allah yok oldu birden. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Tanıtım videosu. Evleri falan tanıttık. Ee, böyle bedava havuz falan. Güzel arkadaşlar yani. Bitirelim videomuzu. Gel sen de çıkar bunun aynısını kırmızı yap. Sen de kırmızı yap Kerem. Hatta sarı yap sarı. Galatasaray rengi olsun.
Tamam. Olmuyor bir türlü.
Ben yapayım mı?
Oldu.
Yalnız. Hı, tamam. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yanımıza küçük kosu geldi. O da bitirmek istiyor herhalde videoyu. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, şimdi bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar.
Ana çocuğun boyu yetmiyor bisiklete.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.